Sevgili izleyenler, inanılmaz ama resmen iki bin yirmiyi bitirdik. Kim kimi bitirdi orası tartışılır tabii ama çektiğimiz sıkıntıların iki bin yirmi ile ilgili olmadığını anladığımızda asıl ne yapacağız? O tam bir merak konusu. Bu senenin bize yaşattıklarını karşılayabilecek hiçbir atasözümüz yok mesela. Atalarımız da böyle bir deneyim hiç yaşamamış belli ki. Bir musibet bin nasihattan iyidir var elimizde ama şimdi bu cümleciyi de iki bin yirmi ateşine atmaya içimiz el vermiyor. Küçük puşt hakkında tüm yıl konuştuk. Bizi ve hayatlarımızı nasıl şekillendirdiğinden bahsettik. Söyleyebileceğimiz ne kendi dilimizde ne de dünyanın herhangi bir dilinde bir şey kalmadı. Ekonomik ve sosyal anlamda bizleri yıktı geçti. Bizimle beraber dünyada uğramadığı ülke de bu ay itibariyle kalmadı. Dünya olarak şımarık bir misafir çocuğu gibi tüm hayatımızı kendisine göre endeksletti. İçimiz şişti ama misafirliği bir türlü bitmedi. iki bin yirmi birde de bizlerle bir süre daha olacak gibi görünüyor. Ama bu kadar geldiysek şimdi pes etmek olmaz. Annesi bakmıyorken kolunu filan cimcikleyip azıcık hırsımızı alıp sabredeceğiz. Efendim bu sene virüs gibi yayılan orman yangınları ve kontrolsüz madencilik belasıyla da uğraştık. Çanakkale, Hatay yangınlarında yüz binlerce hektar ormanımız yanarken yanmayan Kaz Dağları, Alaplı, Ünye, Fatsa, Murat Dağları'ndaki ormanlarımızı da madencilik adına katlettiler. Nereye yetişeceğimizi şaşırdık ve tabii ki yüz binlerce ağacımızı katledenleri değil, olayı durdurmaya çalışanları müdahale ederek durdurmaya çalıştılar e, Türkiye simülasyonunda ve biz buna bir kez daha şahit olduğumuz için şaşırmadık. Ha bu arada bir de zırt pırt ülkenin dört bir yanında açılan keçi, geyik ve bilimum hayvanımızı ihaleyle avcılara peşkeş çekilmesini önlemek için kampanyalar başlattık ya. Yıl iki bin yirmi ve biz neden hayvanları spor için öldürmemeliyiz anlatmaya çalıştık. Evet, on beş Ocak'ta ülkemizde yıllardır yasaklı olan Wikipedia tekrar erişime açıldı. Ama biz resmen yanıltıcı reklamla kandırıldık sevgili izleyenler. Senenin başında böyle güzel bir olay olunca iki bin yirmi senesinden <laughs> istemeden de olsa bir umutlanmıştık. Aslında Ocak ayı genelinde değerlendirdiğimiz zaman hiç de böyle fena bir ay geçirmemişiz. Çünkü yine Ocak ayı gibi adalardaki zulme son verildi ve atlı faytonların yerine elektrikli faytonların kullanmasına karar verildi. Bir deri bir kemik kurtarılan atlarımız çiftlikler ve veteriner fakültelerinde koruma altına alındı. Şu sıralar kendileri semiriyor ve yaklaşan bahara hazırlanıyorlar. Bu sene ülkemizde uzun yıllardır görmediğimiz ender bir doğa olayıyla iki kez karşılaşma fırsatımız oldu. İstifa. Önce ilk sokağa çıkma yasağı ilan edildiğinde yaşanan karmaşadan dolayı İçişleri Bakanımız istifa etti. Tarihe neredeyse Lupo olayı diye geçecek bu istifa Cumhurbaşkanımız tarafından kabul edilmedi. Sonrasında ben kura bakmıyorum diyen Ekonomi Bakanımız e, istifa etti. Yok, affını talep etmişti. Ama onunki de her neyse e, kabul edildi. Bakanımız kur yerine zaten yazlık ya da otel bakıyor olacak ki istifasından beri kendisinden hiç haber alamadık. Olsun. Bakanlarımız Türk lirasına bakmasa da bizim başka çaremiz olmadığından Biz kendisine baktık ama bizim de elimizden bir şey gelmediğinden sadece sirkeli bezle başını filan sarabildik. <laughs> Öyle geçti. Bu sene liyakat adına da yine önemli gelişmelerin yaşanmadığı başka bir yıl oldu sevgili izleyenler. Eski bir güreşçi bey bir bankanın yönetim kuruluna atandı. Tam doları kündeye alacaktı ki diploma krizi yaşandı. Ama sonra dedik ki diploma ne zamandır sorun bizim ülkede ya, boş ver. <laughs> Dedik aynen. Bir belediye başkanı ise kardeşini müdür yapınca gelen tepkiler üzerine hepimiz kardeş değil miyiz dedi. Bu yine yapıcı olan bir amca. Çünkü bir de açtığı itfaiye sınavına başvuranları benim kızımın girdiğini biliyorsunuz, niye geldiniz? Burası benim belediyem, ağzınıza tükürürüm diye konuşan kırıcı bir amca da oldu. Sonra eşine özel iş ilanları açan rektörler, nereden geldiği ve ne danışıldığı belli olmayan sayısız danışman atamaları filan derken saymakla bitiremeyeceğimiz verimlilikte bir sene geçirdik. Evet, bu sene bizim ülkemiz cennet yüzünü pek vatandaşına göstermedi ama vatandaşı olmayanlar için ülkemiz tam bir cennetti. Katarlılar hastaneden bankaya, otelden A V M'ye, T V kanalından Borsa İstanbul'a, hatta atlarımızın spermine kadar her şeyimizi satın aldılar. Bu hızla giderlerse yallah gidin artık ülkemizden lafını biz onlara değil onlar bize söyleyecek. Bu sene maalesef yine birçok vatandaşımızı kaybettik. Bunların birçoğu aslında önlenebilen kayıplardı. Zamanında müdahalelerle, çıkarılacak kanunlarla, uygulanılacak mahkeme emirleriyle birçoğunun önüne geçilebilirdi ama geçilmedi. Tablo, üç yüz altmış beş kadınımız hayatını erkek şiddeti yüzünden kaybetti. iki yüz yirmiye yakın sağlık çalışanı bizlerin hayatını kurtarmaya çalışırken hayatını kaybetti. Çığ, sel ve deprem felaketleriyle de yüzlerce vatanımız maalesef aramızdan ayrıldı. Hiç mi bayrak asmalık olay olmadı? Efendim olmaz mı? Almanya'da yaşayan çiftimiz Profesör Özlem Türeci hanımefendi ve eşi Profesör Uğur Şahin beyefendi küçük puştu ortadan kaldırması en keskin gözle bakılan aşılardan birini üreterek bizleri sevindirdi. Aşının yüzde doksan dört koruma sağladığı kayıtlara geçti. O kalan yüzde altıyı da biz işte duyduğumuz gurur ve dualarla zaten kapatırız. Efendim buraya da böyle bu sene yapılan müsabakalarda derecelere girerek bizleri gururlandıran sporcularımızı bırakacağız. İhtiyacınız kadarını alırsınız diye tahmin ediyoruz. Çünkü bu sene o konuda da oldukça başarılı olduğumuz söylenebilir. Efendim dünya içinde epey değişik bir yıl oldu. Biz son on yılımızı karantina şartları altındaymış gibi geçirdiğimizden daha çabuk adapte olduk olaya tabii ama ılık götlü demokrat ülke vatandaşları şoktaydı. İlk defa dışarıda parti varken biz evde oturmadık. Çünkü herkes evdeydi. Diğer yaşanan olaylara bakarsak gerçekten yoğun bir yıl olmuş diyebiliriz. Bu kadar şeyi on iki aya nasıl sığdırdık inanılır gibi değil ama sığdırmışız. Bakın hızlı hızlı neler var. En önemli siyasi gelişme Amerika'da hamburgerlerin yeniden dağıtılması oldu. McNugget'ımız Trump trans yağı içerdiği için artık servis edilmeyecek. Onun yerine demokrat soslu Biden'ı bu sene bol bol tüketeceğiz gibi duruyor. Meghan Markle, Harry sonum Diana gibi olmadan gidek buradan diyerek Prens Harry ile beraber kraliyet ailesinden ayrıldıklarını açıkladı. Royal nenemiz şok geçirdi ama ölümsüz olduğu için bir şey olmadı. Meghan ve Harry kraliyet ailesinden ayrılırken İngiltere'de Avrupa Birliği'nden ayrıldı. Bizim girmek için yıllardır kıçımızı yırttığımız birlikten çat diye bir referandumla çıktılar. Pentagon ilk kez U F O görüntülerini paylaştı ama kıçımızda demin bahsettiğim yerde ayı bağırdığı için kimsenin umurunda olmadı. Afrika ve Orta Doğu'da eşi benzeri görülmemiş bir çekirge istilası yaşandı. Efendim bu tarz olayların tam göbeğinde olmaktan her zaman heyecan duyduğumuz için ha bize sıçradı, sıçrayacak derken herhalde sıçramadı çünkü ülke gündemi o kadar yoğundu ki biz unuttuk onları. TikTok virüsten daha hızlı yayılarak dünyayı ele geçirdi. Tam iki milyar insan uygulamayı indirdi. Trump yasaklamaya çalıştı lakin kendisi gitti. Millet hala TikTok'ta takla atıp dans ediyor. Amerika'da George Floyd'un öldürülmesiyle son yıllarda görülen en büyük protesto zinciri başladı. Black Lives Matter sloganıyla protesto tüm dünyaya yayıldı. Salgın kısıtlamalarıyla da doğa kendine geldi. Karbon emisyonları milyarlarca ton düştü. Nehirler temizlendi, deniz daha da bir mavileşti. Vallahi doğa ananın eline yüzüne renk geldi. İstanbul'dan Uludağ bile gördük ya. Mars'ta da su bulundu. Artık bu sizin hayatınızda ne değiştiriyor bilmiyoruz ama dünya olarak insanlar etkilenmiş gibi yaptı. Anlayacağınız tam üç yüz altmış beş gün, on iki ay ve üç yıl süren bir sene geçirdik. Aslında şu an bizim için tek bir gerçek var, o da pandemi ve sonuçları. Ekonomik sonuçları belki bir gün halledilebilir ama kişisel anlamda artık epey yaralanmaya başladık. Bu yüzden mevzuyu değerlendirirken belki biraz daha yapıcı olursak kendimizi daha iyi hissedebiliriz diye düşündük. Kaybettiğimiz şeyler yerine özlediğimiz ve kıymetini anladığımız şeylerden bahsederek bu seneyi bitirelim istiyoruz. Mesela sarılmak. Bir sarılmayla geçecek, geçmese bile daha iyi hissettirecek durumlarda sarılamadık. Sarılmayı özledik. Sevdiğimiz insanları istediğimiz zaman görmek bir lüksmüş, onu anladık. Başka şeyler düşünmeden arkadaşlarımızla eğlenmeyi özledik. Bırakın sevişmeyi, en basitinden korkmadan bir öpücük almaya bile hasret kaldık. Yani aslında epey şanslı insanlarmışız da anlamamışız sevgili izleyenler. Bunları tekrar yapacağımız bir gün tekrar gelecek diye umuyoruz. Ve o gün geldiğinde lütfen siz de ne kadar şanslı olduğumuzu aklımızdan çıkarmayın. Ha bu süreç bize çok önemli bir başka şey daha öğretti. Evrenin işleyiş şeklini anladık. Dilek dilerken biraz daha detaylı ve noktasal dilekler dilenmeliymiş. Ağzımızdan düşmeyen o iki ay kapansam bir yere dünya ile ilişkimi kessem dileği var ya. Ha işte şu an yaşadığımız şey o dileklerin birikmiş paket hali ya. Boşuna dememişler ne dilediğine dikkat et diye. O yüzden bu gece ailesi olarak size bu sene sağlık ve sevdiklerinizle beraber korkmadan geçireceğiniz harika zamanlar diliyoruz. En akıp kokmayacak şeyler bunlar. Şimdi para mara dileriz. Nereden geldiği de belli olmaz. Başınız derde filan girer, aman diyelim. Hanımlar beyler, senenin son serbest vuruşu bitti.